90 FPS'i gördük arkadaşlar. Arkadaşlar görüntü kalitesini görüyorsunuz. HDR modda, HDR grafik ayarlarında 90 FPS oynayabilmeniz için şu şekilde ayarları yaptım sizin için. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Donma kasma sorunu olmadan HDR modda 90 FPS akıcı bir oyun nasıl oynanır? Emülatör ayarları nasıl yapılır? Bunu anlatacağım size. Dikkatli bir şekilde izleyip siz de birebir bu ayarları yaparsanız arkadaşlar herhangi bir donma kasma sorunu ben yaşamıyorum. Ayarlarım neyse onların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle yapalım. Emülatör ayarlarını açıyorsunuz arkadaşlar. Benim emülatör ayarlarım yapılı bir şekilde ben size göstereceğim. Temel ayarlarda herhangi bir şey yok yapacağınız arkadaşlar. Motor ayarlarına geliyorsunuz. Buna gelmeden önce arkadaşlar şöyle görev yöneticisi deyip şuradan işlem performansına giriyorsunuz. Benim işlemcim i5, Intel i5 11600K. 16 RAM'im var arkadaşlar. Ekran kartımda GeForce RTX 3070. Bu şekilde bir sistemim var. Ekran monitörüm de 165 Hz, 1 milisaniye AOC ekran kullanıyorum. Yani sistemim SSD var 512 GB Samsung 980 Evo. Sistem özelliklerim bu şekilde arkadaşlar. Emülatör ayarlarımı bu şekilde yaptım. İzleyin arkadaşlar tek tek. DirectX'te benim genelde. OpenGL'e aldığımda deniz gözükmüyor. Denizin içindeki adamlar o şekilde vurabilirsiniz. Ama DirectX'te daha güzel görüntü oluyor. Daha HDR'da yani daha 10 numara bir görüntü oluyor. Şu şekilde ilk 4 tik tikli olacak arkadaşlar. Başkalarını hani tikini tikleyip sonra kaldırmayın. Emülatörde sorun yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kenar yumuşatma ayarları aşırı da arkadaşlar. Aşırı da kullanıyorum. Bellek ayarları sonda. 8192. İşlemci ayarları 8. Ben tablet modu olarak kullanıyorum arkadaşlar. Sizin burası 1920'ye 1080 olsun. Genelde arkadaşlar şuradan girdiğinizde şöyle göstereyim bir dakika. Şurayı aşağıya indirelim. Görüntü ayarları deyip şuradan şöyle baktığınızda arkadaşlar ekran çözünürlüğünüz ne ise onu yapın arkadaşlar. Emülatöre onu uygulayın. Uyguladığınızda herhangi bir kasma sorunu yaşamazsınız. Emülatör ayarlarına tekrar giriyorum arkadaşlar. Motor ayarlarında kalmıştık. Çözünürlük ayarları benim tablet modu kullandığım için 1920'ye 1440 olarak kullanıyorum.
Tablet modu nasıl yapılır? Bunun videosu var arkadaşlar. Bunu da izleyip yapabilirsiniz. Ekran DPI'yi 480 kullanıyorum. Şunları geçtik. Model ayarlarında herhangi bir değiştireceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Oyun ayarları bu şekilde. Ultra HD 2K, HD 90 olarak kullanıyorum ben. Sistemi biraz daha düşük olanlar varsa bunu 1080p'ye çekip HD 90 olarak kullanabilirsiniz. Buna kaydet dedim ben. Ayarlarım bu şekilde. HDR modu, HDR grafik ayarlarını 90 FPS nasıl yapabilirsiniz? Şöyle anlatayım arkadaşlar. Şu an ben sizin için şurada görüyorsunuz. FPS ayarlarımı bozdum size gösterebilmek için. <coughs> Grafiklere giriyorsunuz arkadaşlar. HDR aşırı. Ben renkli de kullanıyorum. Biraz daha şunu arttırayım şöyle. 120-110 arası bir şey kullanıyorum. 115 yapalım. Gölgeleri açıyorum ben. Grafikleri otomatik ayarla. Bunu her zaman kapalı yapın arkadaşlar. FPS ayarlarınız kesin net olarak bozulur yani. Şöyle göstereyim ben. Grafikleri otomatik ayarla kısmı. Şurası. Burası her zaman kapalı da olsun arkadaşlar. Unutmayın. Açıkta olursa sıkıntı. Şimdi buna tamam dedik. Uygula dedik. Lobiye dön kısmında HDR aşırı renkli olarak yapıyorum. Tamam dedim. Şimdi FPS'imizde bir değişme oldu mu? Olmadı. 60 FPS'ten yukarı çıkmaz sadece bunu yaptığınızda. 90 FPS'e çıkarabilmemiz için FPS'imizi arkadaşlar şu şekilde yapmamız gerekiyor. Ayarlara tekrar girdim. Buradan hesap deyip çıkış yap diyorsunuz arkadaşlar. Çıkış yap diyorsunuz. Bu adımları 90 FPS yapabilmeniz için ince ayrıntılı tek tek izleyin arkadaşlar. Benim yaptığımın haricinde herhangi bir şey yapmayın. FPS'iniz yani 90'da sabit kalmaz. Yani çok düşme yaşarsınız. Şurada tamir et kısmı var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Olan tamir tikini kaldırıyorsunuz. Varsayılan ayarları uygula tikine basıyoruz. Sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra bu kısma tamam demeyin arkadaşlar. Şu kısma bak, özellikle buna tamam demeyin. Yukarıdaki şuradan şu kıvrık oktan 2-3 kere fareye tıklayın. Bu kısma gelsin arkadaşlar emülatör. Şöyle oyunu tam ekran yapalım arkadaşlar artık. Hani düzgün kaliteli izlemeniz için. PUBG Mobile'e tıklıyorum arkadaşlar. Bu adımları iyi izleyin. Burada şimdi giriş yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma geldiğimizde emülatöre giriş yaptık. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar şöyle oyun sesini F11 yapıp şöyle biraz daha oyun sesini rahatsız olmamanız için şöyle bir kısalım arkadaşlar.
Şöyle kısalım. Evet, tekrar tam ekran yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an FPS'imiz yukarıda, sol üst köşede, hala daha artmış değil. Bu adımları iyi izleyin arkadaşlar. Şöyle hemen kendimi biraz sağa alayım. Arkadaşlar bu kısımdan kabul et diyoruz. Bir daha kabul et diyoruz. Bu alan geliyor. Facebook'a tıklıyoruz. Tam ekranda durmayın. Şimdi şu şekilde bu adımları iyi izleyin. Facebook'a bir kere tıkladım arkadaşlar. Tekrar kabul dedim. Tam giriş yapıyor bak. Yapacakken tam oyuna doğru geçtiğinde ben bir iki sefer tıklayıp tekrar geri çıkıyorum. Sonra tekrar oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tıkladım PUBG Mobile'e. Giriş yapsın bakalım. FPS'i iyi kontrol edin arkadaşlar. Bakın şimdi hala 40'ta. Hala artmış değil FPS'imiz. Bakalım. Şimdi giriş yapıyoruz. Evet bak görüyorsunuz şu an FPS'i. Sol üst köşeye iyi bakın arkadaşlar. Görmeniz lazım. Oyunu tam ekran yapabiliriz artık. Şöyle gösteriyorum fareyle. Bekleyin. Şu an giriş yaptığı için o normal, o kadar düşme olur. Oyuna girdiğimizde maç atarak da göstereceğim bunu size. Yani emülatör ayarlarını hemen girsin bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi FPS'imizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an 76 idi, 85. Herhangi bir sıkıntı yok FPS'imizde. Şöyle ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Gördünüz. 90 FPS'i gördük arkadaşlar. Abi lobide biz zaten görüyorduk 90 FPS'i. Sen bir de bunu bizi maçta göster diyenler olabilir içinizde. Onu da yapacağız arkadaşlar. Şu ayarları sıfırladığımız için kontrol ayarlarımız, hassasiyet ayarlarımız, toplam ayarlarımız, nişangahı ayarlarımız, kendimize yaptığımız ayarları tekrar geri yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Benim hepsi bulutta yüklü olduğu için şöyle sıradan yüklüyorum arkadaşlar. Emülatörümüzün sesini arttıralım şuradan bir şöyle. Şunu kapatalım. Şunu ben böyle biraz %90'larda falan kullanıyorum. Tamam, bunu yaptık. FPS'imizi görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Grafiklerimiz yaptığımız gibi parlaklık düşmüş. Biraz arttıralım. Şöyle ben 111'de falan kullanıyorum. 115'te kullanıyorum. O aralıkta kullanıyorum. Efektler. Ben genelde arkadaşlar yani sarı olarak kullanıyorum. Şu şekilde kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Kontrolleri yapmıştık. Butonlarda herhangi yapacağımız bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarım indir ve uygula. Şu şekilde yani yapmak isteyenler, hassasiyet ayarlarımı görmek isteyen arkadaşlarım varsa hassasiyetlerim de bu şekilde arkadaşlar. Aşağısı da aynı şekilde.
Yukarıyı ne yaptıysam aşağıyı da aynı yaptım. İp gibi 10 numara spreylerim vardır arkadaşlar. Videolarımı izlerseniz görürsünüz. Şimdi arkadaşlar şu da kamera hassasiyeti. Bu da bu şekilde. Toplama kısmına geldim. Yan nişangahı kapatıyorum. Özel ekler kısmını ben tek renk yapmıştım arkadaşlar. İndir ve uygula diyelim. Tamam diyelim. Burada yani loot yapmanız için 10 numara rahatlık sağlıyor. Size zaman kazandırıyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Burada herhangi bir değiştireceğim bir şey yok. Yeşili seviyorum ben arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar görüntü kalitesini görüyorsunuz. HDR modda, HDR grafik ayarlarında 90 FPS oynayabilmeniz için şu şekilde ayarları yaptım sizin için. Siz de tek tek yaptıysanız sizin de herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Eğer bir sıkıntı olursa FPS 90 FPS alamazsanız abi benim sistemim senden daha iyi ya da senin sistemine yakın, ben bu FPS'i alamıyorum diyen arkadaşlarım varsa bana ulaşsın. Yorum yazın arkadaşlar. Ben size tek tek cevap veririm arkadaşlar. Şöyle rütbesiz bir maç girelim arkadaşlar. Hani bunu göstereyim ben size. Herhangi bir sıkıntı olmadığını. Oyunda FPS ne kadar düşüyor, ne kadar şey oluyor. Şöyle bir girelim. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Ayrıca şu silahın şu özelliğini çok seviyorum ya. 10 numara. Arkadaşlar bu arada da burada yeniyiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emek veriyoruz. Sizden ricam, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkürler. Sağ olun. Tümünü kapatalım da. Bazı gereksizler oluyor. Abi efsane değil mi şu silah ya? Buzdan sonra en iyi M4 bence bu arkadaşlar. Sizce? Yorumlara yazın, bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi FPS'te sol üst köşede görün, bakın arkadaşlar, FPS'imizde herhangi bir sıkıntı yok. Bekleme alanında da bayağı adam var şu an. Yani FPS'te herhangi bir o kadar düşme yaşamıyorum. Bakalım şöyle Mistain'e bir inelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Mistain'e inelim bakalım. Neler yapacağız? Ölmeden çıkarsak şöyle attığım spreyleri hassasiyet ayarlarıma tekrar beğenirseniz attığım spreyleri hassasiyet ayarlarında denersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle 420 metrede atladığınızda 10 numara bir atlayış oluyor genelde. Hani Erangel'da 750 metrede atlarız, 10 numara ineriz 234 ile aşağıya. Ya burada da Livik'te de yakın mesafeye 420 metrede atlanılıyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söylemek istedim. Öldük mü?
Ya işte M200 çok iyi de maalesef.
I got supplies.
Lan! Arkadaşlar FPS'te herhangi bir sıkıntı yok. Ya ben öldüm ya. Sağdan da vuracak adam beni. Vallahi öldüm. Ne yapacağız? Bom. Bas oğlum canını, bas. Bas. Arkadaşlar FPS'i görüyorsunuz. Şu an burada en az yani bir 7-8 kişi var. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok FPS'imde. Gördünüz arkadaşlar. Tam ciddi de oynamıyorum ha, ona göre. <laughs> Abi nasıl oynuyorsun sen demeyin ha. Çık lan. Gelin lan. Nerede lan bunlar? Basıyorum ya, yeter, bunlarla mı uğraşacağız? Lan nerede bu adam? Lan ne oluyor bana? Bismillahirrahmanirrahim. Öl lan. Arkadaşlar ne kadar akıcı bir oyun oynuyorum görüyorsunuz değil mi? Yani FPS ayarlarını bu şekilde siz de yaparsanız iyi olur sizin için. Gel dostum bakalım. Sen herhalde bildiğimiz insanlardan değilsin. Ver bakayım. Ver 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 ver. Hah. Arkada bir adam var. Çok ses çıkardı. Buna gidiyorum ben ya. Arkamdaki adam beni arkalamazsa sıkıntı yok.
Allah be. Neyse ya, golsuzluğum tuttu. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani oyunda herhangi bir sıkıntı yok. FPS ayarlarımda herhangi bir sıkıntı yok. Oyun yağ gibi. Siz de bu ayarları yapmak isterseniz deneyin arkadaşlar. Dediğim gibi yapamazsanız yorumlara yazarsanız ben her yoruma cevap veriyorum. Er ya da geç. Yani en kısa sürede cevap veririm. Hiç merak etmeyin. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.